Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yine bir güzel bir etkinlik geliyor, onun duyurusunu yapacağım. Onun duyurusunu yapmadan önce 3 tane farklı bir duyurum var. Önce onları kısaca anlatayım, sonra oyunumuza geçeriz. İlk duyurum, biz Melih'le beraber, Melih daha önceki yayınımıza da katılmıştı. Discord'da da bayağı aktif. Bir etkinlik yapacağız. Hepimiz bir toplanıp, yani siz de katılmak isterseniz herhangi bir sunucuda hesap açacağız. Aynı gün başlayıp 10 gün sonra en fazla kim puan kasacak? Bu ben 10 günde 10 milyon güce ulaştığım videosu vardı ya. Onu ben iptal ettim. Bu tarz bir şey yapacağımız için. Eğer siz de katılmak isterseniz bana Discord'dan genel sohbet kısmından katılmak istiyorum diye yazarsınız. Veya Instagram hesabımdan, kanalımda var zaten hesaplarım. Hepimiz bir toplanırız, belli bir gün ayarlarız. O gün başlarız, bakalım kim yenecek. Yenecek kişiyi bilmiyorum da yenilecek kişiyi tahmin edebiliyorum. O da ben olurum tabii ki.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
İkinci duyurum, bu bizim çekiliş videomuz olsun. Yine pazar günü akşam saat büyük ihtimal geçen haftaki gibi olur. O saatte çekilişimizi yaparız. Çekiliş şartlarını zaten az çok biliyorsunuzdur. Bu videonun altına sadece bir tane yorum yapmak. Yani iki tane yapmayın. Uğraşıyorum ben silmek için. Çünkü yorum sayısına göre yaptığımız için sadece bir tane yapın. Bir de kanalıma abone olursanız iki kişiye 300, 300, 600 liralık Midas Buy'dan hediye kodu vereceğim. Buradan direkt girip mesela şu paketi alabilirsiniz. 300 liralık paketi. Veya 149, 149 kalanında başka paket alabilirsiniz. O alacak kişinin bileceği iş. Öyle yapacağız. Gençler, 3. duyurumda Whiteout Survivor'dan farklı oyunlar da oynuyorum ben. Yani bu aslında duyuru değil de bir rica. Onu da izlerseniz, beğenirseniz veya yorum yaparsanız o videolarımda bana bayağı bir destek olmuş olursunuz. O zaman dilerseniz videomuza geçelim. Şimdi gençler, bugün bir güncelleme geldi. Yeni bir etkinlik duyurusu yaptılar. Birkaç tane düzeltme yapmışlar. Ben şöyle direkt Şükran Günü etkinliği.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Bakalım abi, sırayla şey yapalım. Duyurusunu yapalım. Bu etkinliğe hazırlan ayın kaçında? 23'ünde başlayacak. Eğer sizin sunucunuzda da yoksa hazırlanmanız gerekiyor. İşte ateş kristallerini biriktirin, hızlandırmaları biriktirin, şef enerjisini biriktirin. Yani basılması gereken ne varsa biriktirin, harcamayın. Tıpkı Cadılar Bayramı etkinliği gibi bir etkinlik olacak büyük ihtimal. Bayağı da güzel ödüller alacağız. Şükran Günü etkinliklerinde şunlar içerir diyor. Aşçılık yetenekleri.
Çeşitli Şükran Günü yemeklerini hazırlamak için gurme görevinde bulunan gurme malzemelerini kullanın. Zamanlama ve ısı konusunda ustalaşın. Siz de tecrübeli bir şef gibi mutfak harikaları yaratabilirsiniz. Bu zamanlama olay dediği şey büyük ihtimal evcil hayvan yakalarken hani imleci ortada tutmak gerekiyor ya. O tarz bir şey, böyle tuşlara basıp zamanlamayla alakalı bir şey. Güzel olacak yani, eğlenceli olacak. Ziyafet hazırlıkları. Şef Patrick Şükran Günü bayramı hazırlıklarıyla meşgul. Kendiniz ve ittifakınız için puan kazanmak için pişmiş yemeklerinizi ona teslim edin. En iyi 10 oyuncu kalıcı bereketli şölen görünümü alacak ve en iyi 10 ittifak büyük bir Şükran Günü ziyafetine ev sahipliği yapacak. Yani şu sondaki cümleyi tam anlamadım. Büyük ihtimal SVS'de birleşme var ya, o tarz bir şey mi olacak? Mesela tüm ittifaktaki oyuncular bir yere toplanıp bir şey mi yapacak? Onu tam anlamadım. Burada bir kalıcı görünüm verecek. Bina görünümü büyük ihtimal. Şu tarz. Bakalım. Güzel. Çok oldu lan. Nereye gittin oğlum? Şükran Günü ziyafeti. Ziyafet hazırlıklarında ilk 10 ittifak hazırlıklarında ilk 10 ittifakta mevcuttur. İttifak üyeleri cömert ödüllere katılmak ve onları güvence altına almak için ekipler gönderebilir. Ya. Ekipler gönderebilir diyor. Yani bu şey gibi bir şey mi ya? Buz ateş madeni etkinliği var ya, o tarz bir şey herhalde bu. Tam anlamadım onu. Gurme buluşma. Şükran Günü bayramına hazırlanmak bir ekip işidir. Müttefiklerinizle lezzetler pişirip seviye atlayın ve ödüllerin kilidini açın. Premium biletle daha da zengin ödüllerin kilidini açın diyor. Ekip işidir. Vallahi tam anlamadım. Çayırların kralı. Etkinlik 7 aşamaya ayrılmıştır. Puan ve ödüller kazanmak için her aşamada görevleri tamamlayın. Harika ödüller kazanmak için sıralamada yükselin diyor. Bu da hani bu 7 günlük etkinlikler var ya, az önce söylediğim. İşte şu gün asker bas, şu gün işte ham madde topla tarzı bir şey. Doldurma avantajları. Özel Şükran Günü intikal görünümü. Hindi kasırgası da dahil olmak üzere cömert ödüller kazanmak için belirli sayıda mücevher satın alın. Şükran Günü özel görünümü hindi kasırgası. Vallahi bu da büyük ihtimal bu kuş var ya, intikal görünümü kuş. O mu acaba? Ama paralıymış. Mücevher satın alın diyor. Geçen aynen bu odur ya. Bir önceki bölümde de şey vardı ya, balkabağı Batmobile benzer bir araba vardı. Mücevherleri alınan.
Şükran mesajları. Bol hasat sezonunu kutlamak amacıyla özel bir şükran günü hediyesi almak için her gün oturum açın. Premium geçişle daha da zengin ödüllerin kilidini açın diyor. Yani bu şey gibi. Çevrimiçi ödül var ya, o tarz bir şey herhalde. Gurme görevi. Gurme malzemeleri ziyafetler hazırlamak için gereklidir. Bunları elde etme şansı yakalamak için görevleri tamamlayın. Tamam. Günlük görev tarzı bir şey herhalde. Şükran günü ifadeleri ve daha fazlası sizleri bekliyor. Gelin ve şenlik şöleninin tadını çıkarın. Şükran günü etkinlikleri uygun eyaletlerde 11. ayın 22'si gece 3'te başlayacak. 28'inde bitecek. Gece 3'te. 6. seviyeye bakın diyor. İyi ya, bu da tıpkı Cadılar Bayramı etkinliği gibi baya yoğun ve güzel bir etkinlik. Bakalım. Baya bir hediye kasacağız gibi geliyor. Elmas olsun, şey olsun. Görünümlerde alabilirsek güzel olur. Çünkü
Nothing is beyond the.
ya büyük ihtimal bu. Şu. Elde ettiğince Tundra macerası diyor lan. Başka bir şey de neyse bakarız. Evet gençler, siz ne düşünüyorsunuz bu etkinlik hakkında? Bence yine güzel bir etkinlik geliyor. Daha önce de geçen gün teori videomda da bahsetmiştim. Güzel bir etkinlik gelecektir diye. Eğlenceli ama o SVS tarzı demiştim. Bakalım bunda da o tarz bir şeyleri söylemişler. İşte hep beraber toplanıp yemek yiyecekler gibisinden. En iyi onu eğer ittifak. Göreceğiz. 2 gün sonra göreceğiz. Oldu o zaman gençler. Duyurularımı tekrar hatırlatayım. Bu bizim çekiliş videomuz. Yine altına yorum yaparsanız bir tane. Bir de kanalımıza abone olursunuz. Pazar günü akşamda çekilişimizi yaparız. Yine Midas Buy'dan 300 300 600 liralık hediye kodu vereceğim. Şu paketlerden alabilirsiniz. Öbür duyurumda Melih'le beraber yapacağımız etkinlik. Katılmak isterseniz Discord bölümünden katılmak istiyorum yazarsanız orada hep beraber toplanırız. O tarz bir şey yaparız. Üçüncü duyurumda zaten biliyorsunuz. Diğer videolarımda izlemek isterseniz beğenip yorum yaparsanız bana destek olursunuz. 2400 abonemiz var şu anda. Emin olmayan adımlarla ilerliyoruz. Görüşürüz. Lütfen beğenmeyi unutmayınız.